Evet, şu an Yunan gümrüğünden çıktık. Şimdi otobana gireceğiz. Solda kafesi var gümrükte. Yunan gümrüğünün çıkışında free shop yok. Türkiye'ye dönüş kısmında free shop var. Bu bölgede yaşayanlar özellikle bu Yunan free shop'unu çok kullanıyorlar. Yani neyse, şimdi buradan arkadaşlar, arabanızla gelenler için söylüyorum. Egnatia Odos diye dediği Roma yolu doğru giderseniz otobandan gitmiş oluyorsunuz. Şu sağ yoldan giderseniz eski yoldur. Şu sağ taraf tırların hemen sağından giderseniz. Başka bir gün o yoldan gittiğimizde de eski yolda da işte Fere gibi bizim zamanında Türk yerleşimi olan oradan da yine yani aynı şekilde Dedeağaç'a gidiliyor. Fakat birkaç yerleşim yerin içinden geçiyorsunuz. Yani otoban değil. Karşılıklı trafik gidip geliyor. Şu an işte tabelayı da görüyorsunuz. Şu an otobana girdik. Tır kuyruklarını da görüyorsunuz. Tabii bugün cuma olduğu için biraz kalabalık oldu ama normalde kışın çok fazla gümrük kalabalık olmuyor. Fakat ne kadar kalabalık olmasa da yine her iki gümrükten yarım saati buluyor çıkması. Kalabalık olunca bu daha da uzuyor tabii ki. Ama yazın daha zor. Eşimle ne zaman hangi yaz gelmiştik dönüşte, giderken sorun olmadı, çıktık da dönüşte
Üç yaz falan. Gurbetçilerin geldiği.
gurbetçilerin dönüşüne rastladık. 2-3 kilometre bu tırlar gibi kuyruk oldu. Gece 1 gibi geldik buraya, hatırlıyorum dönüşte.
Sabah 7'de.
Sabah 7'de Türk tarafından çıktık. Yani o bakımdan günübirlik gelecekler için biraz
O tarihleri, evet, o tarihleri okulların
yaz tarihleri, gurbetçilerin dönüş, gidiş dönüş tarihlerine denk getirmemeleri.
evet, Okul tatil zamanları o dönemlerde çok fazla yoğunluk oluyor.
Ki şu an tırlarda da bayağı sıra var.
Size gösterelim. Buradan girmek isteyenler için kaçırmasınlar. Tabi buradan sağa sapınca tekrar ileriden sola sapacağız. Bunun da videosunu çekelim. Gerçi burada tabelalar da var. Bu dört yoldan buradan Dimokratos dediği görüyorsunuz, Port'ta yazıyor. Buradan Dedeağaç'a gitmek için dört yoldan sola sapıyoruz. Evet. Evet, sapaktan sonra 5-6 kilometre yol yapıp şu an Alexandropoli'nin doğu kısmına girdik. Burada ilk durağımız Jumbo. Bu bölgede yaşayanlar bilir. Jumbo bir alışveriş merkezi. Hemen az ileride sağda ama solda da Lidl var. Buraya da geliyoruz. Alman marketi biraz ucuz olduğu için bu bölgede yaşayanlar genellikle Lidl'a ve şeye uğrarlar, Jumbo'ya.
Çıktık galiba.
Hatta Jumbo'ya alışveriş turları falan olur günübirlik Trakya bölgesinden. Biz de şimdi oraya uğrayacağız. Sizi oraya bir gösterelim, gezdirelim. Daha sonra evet, şu an söylediğimiz gibi Jumbo'ya geldik. Jumbo'nun önündeyiz. Şimdi içeri girip burayı da size biraz tanıştıracağız. Genellikle bizim sınır bölgesindeki insanlar buraya sık sık geliyorlar alışverişe. Bazı ürünleri hakikaten ucuz. Şimdi içeride fiyatları da göreceksiniz.
Geçen sefer burada oturmuştuk biliyorsun. Merhabalar. Şu an Terra Kafe'ye oturduk. Burada görüyorsunuz.
Şöyle. Sierra.
Daha önce de gelmiştik buraya. Normalde eşim kahveyi sever, kahve içer de bir doktor biraz yasakladı bir ay kadar. Şimdi çay içiyoruz. Eşim Ekaterina istedi. Ben de Maria diye çay istedik. Ha, içinde değişik bitkiler falan var. Şimdi sıcak sularımız geldi.
Aynen.
Çaylarımız yani daha doğrusu. Demleniyorlar.
Deneyelim bakalım, bir dökelim bakalım.
Döküp içeceğiz.
Benimkisi nasıl olacak? Hibiskuslu bir şeydi. O kokusu mis gibi.
Bu arada fiyat da geldi. Onu da çekebilirsin.
Ha, evet.
Burada hemen masaya şey fişi geliyor. Tanesi 3,5 euro.
Aynen şöyle. Aynen bu şekilde görebilirsiniz. Zaten hemen getiriyorlar ve ayrıca oturduğunuz gibi hiçbir sipariş vermeden direkt su gelir. Yani ne içeceğinizi sormadan direkt masaya bir şişe su gelir.
Demlenmiş mi? Demlenmiş.
Evet, seninkisini de görelim. Ananaslı bir şeydi zannedersem.
Bilmiyorum. Bakıyoruz şimdi. Tadınca söyleyeceğim.
Benimkisinin kokusu, hibiskus kokusu geldi.
Ben hepsini koymayacağım. Biraz daha demlensin diye bırakıyorum. <laughs>
<laughs> Evet, bu aslında çok bitki çayı sevmiyorum da hani sonra içerim gibi bir şey oldu.
Dur, demini biraz daha alsın.
Tamam.
Şimdi tadacağım.
Sonra yorumlarınızı alacağım.
Önce şekersiz tadayım. İçerinde ne olduğunu bakıp söyleyebilirim.
Ne dedim ben de aynısını demeyeyim.
Απ' άνοιξες μαλλιά, απ' πετάγω αρβανίτη, καροτσέρι βουλγαρά, στο Περαία έχω σπίτι και στο Πέραμα. Εγώ πονάω γυαλί, μα εγώ πονάω γυαλί, κι αγορδόνα στα γυαλί.
Merhabalar. Bugün Ayayorgi'ye geldik. Bu Dedeağaç'tan 7-8 kilometre uzakta. Makri'deyiz. Bu yıllarca geldiğimiz bir mekan. Daha önce de çok geliyorduk. Fakat son zamanlarda pek gelmemiştik. Başka mekanlara takıldık. Şimdi bu akşam buradayız. Canlı müzik de var. Burayı tercih ettik. Burası merkezdeki bazı lokantalara göre biraz daha elit bir lokanta. Çok güzel ürünleri var.
Φυλακατό, φυλακατό, φυλακτό μετά το ξύλο, φυλακτό μετά το ξύλο.
Lezzetli. Şu an bu sefer bar kısmında oturuyoruz. Normalde
Πού να μπορώ, πού να μπορώ, πού να βρω για να τη στείλω, φυλακτό μετανιώσιο.
masada otururuz ama yoğunluktan yer kalmadığı için bar kısmındayız. Ve hemen burada direktman su geliyor.
Φυλακτό, φυλακτό, φυλακτό να τη φυλάει, φυλακτό να τη φυλάει, και εσύ με αγαπάει.
Ortaya giren zeytinle peynir veriyorlar. Biraz sonra da söylediklerimiz gelince onları ne olduğunu söylemek istiyorum.
Φυλακτό, φυλακτό. Και να φεύγω.
Και μια δεύτερη ζωή θα σου χρωστώ.
Evet, hepsinin tek tek tadına bakıyoruz. Ortam çok güzel. Lezzetlerini söyleyeceğim.
Ούτε που το είχα φανταστεί πως υπάρχει αγάπη σαν για αυτή.
Ο έρωτας, μωρό μου, είναι ψυχεδέλεια. Ξαφνικά εκεί που είπα πως μαράθηκα, σαν λουλούδι ό,τι έσβησα και πάει. Ξαφνικά από το τίποτα ερωτεύτηκα και τίποτα στη γη δεν με κρατάει. Είμαι στα πάνω.
Θα πάρω το αμάξι μου στην τσέπη χαρτζηλίκι κι απόψε θα μεσανύχτα θα έρθω Θεσσαλονίκη. Άγιο! Θεσσαλονίκη είστε μια στον κόσμο δεν υπάρχει.
Την καρδιά φωτιά ή το ψέμα σου, φωτιά, κάθε βλέμμα σου, τα φώτα σβήσε σαν όνειρα να ζω. Μην ξημερώσει ποτέ να μην τελειώσει. Μέσα.
İşte bu. <laughs> Ayayorgi'deki yemeğimiz bitti. Gerçekten çok eğlenceliydi.
Çekiyor mu?
Evet.
Ha.
Yemek çok güzeldi, yemekler.
Vallahi her şey çok güzeldi. Hepsi çok lezzetliydi.
Aynen. Müzikler, şeyler gerçekten.
Hesap da çok iyiydi.
Aynen, müzikler de çok iyiydi. Hava şu an mis gibi. Şubat ayının ikisindeyiz. Hatta artık üçü oldu. Böyle zeytin ağaçlarının içinde çok güzel bir mekan. Mis gibi tertemiz bir havası var.
Tabii bir şey daha söylememiz lazım. Biz burası Makri Köyü. Burada bir lokanta daha var limana doğru. Limanaki diye isminde. Orada zeytinyağı da satıyorlar. Buranın zeytinyağları çok meşhur. Derece almış zeytinyağları. Bazen biz beşlik olarak buradan zeytinyağı alıyoruz. Tavsiye ediyorum.